Herkese merhabalar. Basit eşitsizlikler konumuzla alakalı son tekrar videomuzdayız. İlk sorumuzla başlayalım. Dişçiye giden 3 kişiden her biri bekleme salonundaki koltuk veya kanepede oturarak, burada bir oturma eylemi var, dikkat edelim. Bazen de ayakta durarak beklemiştir. Tamam. Şimdi şuraya dikkat edelim. Bunlar koltuk ve kanepe, yani oturulan süreler, ayaktaki süreler de burada. Tabii tablonun bazı kısımları doldurulmuş, bazıları doldurulmamış. Okan koltukta, Okan'a bakıyoruz. Koltukta 8 dakika, kanepede ise 6 dakika beklemiştir. Şimdi bilgiler geliyor. Koltukta şuraya bakıyoruz. Koltukta en uzun süre bekleyen Gül. O zaman şöyle yapalım. Şuraya X diyelim. X koltukta en uzun süre bekleyense, şu an Halit 10 dakika süreyle en uzun süreyi bekleyen kişiydi Okan'la Halit arasında. Gül ise hepsinden en uzun. Bakın koltukta en uzun süre bekleyen Gül. Demek ki X 10'dan büyükmüş. Şu an X 10'dan büyük olursa koltukta en uzun bekleyen olur. Kanepede en kısa süre bekleyen Okan. Şimdi kanepede şurada duruyor. En kısa bekleyen Okan, buna Z diyelim. Gül'ün tablosundaki boşluğa Z diyelim. Kanepe kısmındaki. Z, Okan eğer en kısa bekleyense ve 6 dakikaysa Z 6'dan daha büyük olmalı. Tabi Z 6'dan büyükken 15'i de geçebilir, bilmiyoruz. Ama gerçek şu ki kanepede en az bekleyen Okan'sa Z, yani Gül'ün kanepede bekleme süresi 6'dan büyüktür. Peki Gül oturduğu süreden, oturma eylemi neredeydi? Koltuk ve kanepede, yani X artı Z idi. Hatta buraya da isterseniz buna Z değil de Y diyelim. Üçüncüye Z deriz, fark etmez. Buna Y dedik, tamam. Üçüncüye de Z diyelim. Yani Gül'ün ayakta bekleme süresi. Gül oturduğu süreden, oturduğu süre bu ikisi. Çünkü hem koltukta hem kanepede oturuluyormuş. Bazen de ayakta. Dikkat edin, ayaktakine Z dedim. Tamam. Gül oturduğu süreden, yani X artı Y'den, X artı Y oturma eylemiydi. Daha uzun bir süre ayakta beklemiştir. Yani Z X artı Y'den de daha büyükmüş. Şimdi gelelim buraya. Bekleme süreleri dakika türünden tam sayı olduğuna göre Gül bekleme sonunda en az kaç dakika beklemiştir? Yani X artı Y artı Z'yi toplamını soruyor. Çünkü toplam bekleme süresi ayakta veya oturarak demiyor. Toplam bekleme süresinin en az olmasını istiyor. Şimdi bunlar neydi? Birer tam sayıydı. En az olmasını da istiyorsam X 10'dan büyükse onu 11 seçerim. En az. Y 6'dan büyükse onu da 7 seçerim en az. Z de büyüktü şu ikisinin toplamından, yani 11 artı 7'den bile daha büyük olmalı. Bunların en küçük değerleri toplamı bu ya.
O zaman Z daha büyük olmalı 18'den. Yani Z'nin de en küçük değeri otomatikmen 19 olur. Peki o zaman bunun da 19 olduğunu gördük. Çünkü bu ikisinin toplamından daha büyüktü. Görün bakın burada notumuz duruyor değil mi? Yani Z neymiş? X artı Y'den daha büyükmüş. Pekala, geldik buraya. Şimdi bunların toplamını soruyordu en az. Toplarsak şu ikisini 30, bir de 7 vardı elimde. Toplam en az 37 dakika beklemiş olur. Şahane bir soruydu. Yine sınava çok uygun bir soru. Gelelim ikinci sorumuza. Toplama çıkarma işlemlerinin olduğu, bir de çarpma işleminin olduğu kutucuklar varmış. Ne diyor? Tamamını kullanacaksın. Bir önemli not bu. Yani hem toplamayı hem çıkarmayı hem çarpmayı kullanacaksın diyor. Tamam. Her kutunun yerine bir tane işlem gelecek ve aynı renkli kutuların yerine aynı işlem gelecek. Mesela buraya toplama, bu da toplama. Buraya çıkarma yazarsan burada çıkarma. Buraya çarpma koyarsan bu da çarpma. Ve her üç satıra baktığımda mutlaka bunları, yani artıyı, eksiği ve çarpıyı göreceğim. Şimdi burada önemli bir şey var. Mesela buraya çarpı koyamazsınız. Neden? Çarparsanız a kare çarpı 1 a kare olur. O da eksi 1 olur ki bunlar gerçel sayıymış, mümkün değil. Demek ki buraya çarpı gelemez. Peki buraya çarpı gelebilir mi? Ortadakine b kare çarpı 1 b kare eşit eksi 15 çarpı buraya da gelemiyor. Kilit nokta bu. O zaman çarpı mecburen nereye geldi? Üçüncüye, yani mecburen çarpı buraya geldi. Çarpıyı attık. Şimdi bakalım ya buraya artı gelecek, buraya eksi gelecek. Diyelim ki buraya eksi gelse. B'ler gider, eksi 1 eşit eksi 15 gibi saçma bir şey çıkıyor. Demek ki eksinin yeri ortadaki de değil. Mecburen buraya gelecek eksi. A'lar gidiyor, eksi 1 eşit eksi 1 kalıyor. Doğru bir şey kalıyor. Yanlış bir şey yapmadık. Ortaya da artı gelecek mecburen. B, B daha. 2B artı 1 de burada var. Eşit eksi 15'miş bu. O zaman ne oldu? 2B eşit eksi 16. B buradan eksi 8 çıktı. Buraya eksi 8 yazalım. C çarpı C çarpı C, C küp olur. O da eksi 8. Küp eksi 8 olan sayı eksi 2'dir. Demek ki C de eksi 2 çıktı. Hangisi kesinlikle yanlıştır? C küçük B kesin yanlıştır. Çünkü eksi 2 eksi 8'den küçük değil. Diğer şıklar hakkında, örneğin denklemde kaybolan A hakkında yorum yapamayacağımız için zaten A'lı şıklar garanti yanlış diyebileceğimiz şıklar olamayacaktı. Peki geldik şimdi üçüncü sorumuza. Bakalım orada ne sorulmuş. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Şöyle yaparsak soruyu tamamıyla göremeyeceğiz. Peki okuyorum.
Aşağıda gösterilen pembe dolaptaki bölmeler özdeş, mavi dolaptaki bölmeler özdeştir. Tamam. 3 nolu dolabın yüksekliği 1 nolu dolabın yüksekliği 2 katı. Şimdi bir dakika. 3 nolu dolap nerede? Burada. Eğer burası 2M kadarsa o zaman burası M kadar, burası M kadar. Neden? Çünkü 3 nolu dolap bu, 1 nolunun şunun 2 katıymış. Bunlar da zaten özdeşti. Tamam. 2 nolu dolap, dikkat edin tezgahtan. Şuradaki mesafeyi 40 birim diye vermiş. Peki. Bir süs bir nolu kapağın herhangi bir yerine, bakın birin herhangi bir yerine, şuraya da olabilir, şuraya da olabilir, şurada yükseklik olarak da. Şuraya da şuraya da olabilir. Herhangi bir yerine yapıştırılırsa en az şuraya yapıştırılabilir. Dikkat edin, kırmızıyla göstereyim. En fazla da buraya. O zaman A birim diye bahsedilen bu yükseklik kimle kim arasında kalır? Kesinlikle şu mesafe eşit ve büyük. Kimdir bu mesafe? Şurası. Dikkat edin. Şuraya kadar en düşük buraya. Çünkü bir nolu şu bölgenin hepsini barındırıyor. Şu an yeşilin tamamını barındırıyor. En düşük olarak burası olacağı için A minimum bu olur. Ne bu? 3M artı 40'tan daha büyük eşittir A. Peki buraya kadar gelebilir mi? Evet. O da ne? 4M. Hani tamamı ise 4M artı 40 olur. Yani şu aradaki yeşil bölgedeki bir nokta buna eşit veya bundan büyük. Çünkü tam sınır aldığınızda 3M artı 40 yapıyor. 2M burada, 40 burada, M burada. Bir de M eklendiğinde 4M artı 40. Peki 3 nolu kapağın, yani şu kapağın, onu da siyahla göstereyim. Şu kapağın herhangi bir yerine yapıştırılırsa yüksekliği B. Şurası. Buraya da buraya da araya da konabileceği için sıfırla, değil mi, zemine de konabilir. B kimin arasındadır? 2M arasındadır. Şimdi A eksi B'yi kaç vermiş bana? 91 vermiş. Dikkat edin burada. O zaman bu denklemi eksiyle çarpalım. Ne olur? Dikkat edersek eksi 2M küçük eşit eksi B küçük eşit 0. Şu iki denklemi toplarsak A eksi B gelir. Nedir o A eksi B? Araya girdi, değil mi? Şunları toplarsanız 4M artı 40. Şunları toplarsanız M artı 40 olur. Tabi eşitlikler dahil olduğu için burada da eşitlik vardı. Çünkü en üstte de en altta da yapıştırılabilirdi. O yüzden burada da eşitlikler olacak. Çünkü burada da eşittir eşittir var. Burada da eşittir eşittir var. Peki A eksi B kaç? 91. Demek ki M artı 40 küçük eşit 91. O da küçük eşit 4M artı 40. Bunu oraya atarsak M küçük eşit 51. Tamam. Bunu oraya atarsak şu ikisine bakın sadece. 51 küçük eşit 4M olur. O taraftan bakalım. 4M büyük eşit 51. 4'e bölelim 51'i. Şurada böleyim. 51'i 4'e bölsek 1 kere 4 4. 11'de 2 kere var 8. 3 küsur virgül, hani atıyorum sallıyorum 12,3 olsun. Demek ki M buradan büyük eşit işte neyse 12,3 salladım. Nasıl olsa tam sayı olması gerekecek ya.
Tam sayı diyor. Hangi bir nolu dolap? Yani M'nin tam sayı değerini soruyor ve en küçük değerini soruyor. M 12.3'ten büyük çıktı. En küçük değeri 13 olacaktır. Bizden istenen değer de buydu zaten. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzdayız. Bir motorun sıcaklık göstergesinde motorun ulaştığı sıcaklık renklere göre şekildeki gibi tanımlanmıştır. Sarı, mavi ve turuncu renkler var. Şimdi sarı renk 0 ile 20 arası, bu bölgeye A diyelim, yani 0 küçük A küçük 20 olsun. Maviye B diyelim, yani normal sıcaklığa, o da 20 küçük B küçük 60 olsun. Yine şuraya turuncuya C diyelim, o da 60 ile 90 arası görüyorsunuz. 60 ile 90 arası da C olsun. Şimdi bu motorun sıcaklığı 11 derece olup düşük sıcaklıktır. Örneğin diyor. Yani bu bir örnek sadece. Şu an 11 ve düşük, tamam. Bizi şu an bu ilgilendirmiyor, meseleyi anladıysak. İki rengin kesişim noktaları, yani şu 20'nin 60'ın bulunduğu yerler ise nedir? Tanımsızmış. O zaman A 0'da olabilir. Burada renklerin birleşimi yok. Ne olur ne olmaz. C de 90'da olabilir. Orada da bir birleşim yok. Tanımsız olan 60 ile 20. Zaten onları dahil etmedim. Peki. Şimdi geçelim. Sabah saat 8'de düşük sıcaklık. Neydi düşük sıcaklık? Sarı, yani A. 9'da normal sıcaklık yani B. 10'da ise yüksek sıcaklık yani C'ymiş. Motorun sabah saat 9'daki 9'da B'ydi. Ne oldu B buradan? 8'deki sıcaklığın A'nın 5 katıymış. Bu bilgiyi söylüyor. 9'daki 8'dekinin 5 katı. 8'de zaten A kadar yukarıda söylemişti. 8'de A bakın şurada duruyor. 8'de A, 9'da B, 10'da da C'ydi. Sonra bir cümle daha var. 10'daki sıcaklığı yani C de yine 8'dekinin 6 katı, yani A'nın 6 katı. Şimdi bu bilgileri yazalım. Burada B gördüğüm yere ne yazabilirim? 5A. Doğru mu? Oraya 5A yazalım. C gördüğüm yere ne yazabilirim? Bakıyorum 6A. Şimdi birinci denklemi aynen yazıyorum. 0 küçük eşit A küçük 20. Burada her tarafı 5'e bölelim. 4 küçük A küçük 5'e bölersek 12. Burada her tarafı 6'ya bölelim. 10 küçük A küçük 15. Küçük eşit 15. Şimdi her üçü için konuşulan şey ortak olarak A olduğu için A her üçünü de sağlayan en geniş aralık olması lazım. O yüzden soldan en büyüğünü, sağdan ise en küçüğünü almalıyım. Neden mi? 10 küçük A küçük 12 yazayım, ondan sonra nedeni anlatayım. Mesela burada 10 ile 15 arasında 14 var değil mi? O 14'ü şuraya koysanız yanlış oluyor. Çünkü 14 12'den küçük değil. Dolayısıyla hepsini sağlayan bir şey olmalı. A ortak. Ne zaman hepsini sağlar? Şimdi düşünün. Böyle bir tanesi şöyleymiş, bir tanesi şöyleymiş, diğeri de şöyleymiş. Bunlar aralık. Mecburen şöyle keseceğiz. Şu üçü için geçerli olan ne? Solda büyük, sağda küçük olan olacak ki üçünü de sağlayabilsin. Dolayısıyla solda büyük olanı aldım. Dikkat ederseniz sağda da küçük olanı aldım.
Demek ki A 10 ile 12 arasında. A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var diyor. Sadece bir tam sayı değeri var. Çünkü sabah 8'deki sıcaklık A idi, onu sormuş. A'nın alabileceği sadece ve sadece bir tane tam sayı değeri, o da 11 olabilir. Peki. Geçiyorum şimdi alttaki testimizin ilk sorusuna bakalım. Orada ne soruyor? Okuyorum. Daha önce artık alıştığımız ve rahat rahat hızlı hızlı çözebileceğimiz sorulardan oluşuyor bu testte. Hangisi doğrudur diyor. Bir kere A artı B toplamı sıfırsa A ile B zıt işaret. Yani biri artıysa biri eksi olacak. Biri eksi ise biri artı olacak. Şurada bir A parantezini alalım. Bakalım ne oluyor? A parantezinde C eksi B küçük sıfır oldu. Bir de her üçünün çarpımı küçük sıfır oldu. Şimdi A ile B de zıt işaretliydi. Çünkü zıt işaretli değillerse, hocam ikisi de sıfır olabilir. Toplamı sıfır çıktığına göre sıfır olamaz hiçbiri. Çünkü çarpımları sıfırdan küçük. Demek ki biri pozitif biri negatif. Diyelim ki bu pozitif bu negatif olsun. Bir başlayalım bir yerden. O zaman A pozitif olur değil mi? A pozitif olur. B negatif olur. Çarpımların negatif olması için C de pozitif olmalı. O zaman bu da pozitif olur değil mi? B de negatif olur. Eksi kere eksi artı oldu. Artı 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 kere artı artı oldu. Ama küçük sıfır diyordu. Yanlış bu çünkü küçük sıfır çıktı. Demek ki bizim kabulümüz yanlışmış. Yani az önce verdiğimiz işaretler yalanladı bizi. Dolayısıyla tam tersinden bu olmadığına göre eksi artı. Bakın deneyelim. Ne? A eksi B artı çarpımları küçük sıfır çıkacağına göre C de artı. Değil mi? O zaman B de hani artı, A eksi. Sonuçta C eksi B pozitif çıkabilir. Böyle bir ihtimali var. Deminkinde hiç öyle bir ihtimal yoktu. Dolayısıyla A eksi C artı B artı. Evet, A eksi değil mi? C B artı C de artı olmalı. Negatif olan A olduğuna göre sıfırın solunda kalan A olmalı. Tabii B ile C'den hangisi daha büyük burada görmek mümkün mü? Mümkün. Çünkü burada baktığınızda eksiyle kimin çarpımı eksidir? Artının. Demek ki C eksi B artıymış. C de B'den büyükmüş. Zaten C B'den daha büyük gözüküyor burada. Doğru cevabımız E şıkkı oldu. Peki. İkinci sorumuzdayız. Farklı maddelerden yapılmış A ve B mumları sırasıyla 9 ve 12 saatte yanıp tükenmektedir. A mumunun boyu B'ninkinin iki katından 10 cm eksikmiş. Peki şöyle diyelim, bunu A diyelim. Buna da B diyelim. A'nın boyu neydi? A'nın boyu B'ninkine X dersem B mumunun kalan A mumunun bir dakika A mumunun boyu B mumunun boyunun iki katından. İki katından 10 eksikmiş. Evet, bunlara sahip çıkalım. Şimdi bunlar boyları temsil etti. Şimdi bir şey soracağım. Bir mum A'yı kastedelim.
9 saatte tükeniyorsa 1 saatte A bölü 9'u tükenmez mi? B mumu da 12 saatte tükeniyorsa 1 saatte 12'de 1'i tükenmez mi? Bunlar tükenenler. Mumlardan tükenenler. İki mum aynı anda yakıldıktan 6 saat sonra, bu 6 saat sonra bu kadar tükenecek, bu da bu kadar tükenecek. A mumundan geriye bu kalacak, değil mi? Geriye kalan bu. B mumundan da geriye bu kalacak. A mumunun kalan boyu, kalan boy burada. B mumunun kalan boyundan daha kısa. Bu bundan küçükmüş işte. Tamam. Bir payda eşitleyebiliriz. A yerine sonra bu x'leri yazacağız. Merak etmeyin. Şimdi ortalık karışıkken yapmayalım. Şimdi bir kere zaten bu bununla sadeleşir. Burada 3'e bölersek 2, burada 3 olur. Payda eşitlesek 3A eksi 2A. Bakın burada 2A var. Değil mi? Aslında buradaki işlem şu. A eksi 2A bölü 3. Fark ettiniz mi? Küçük. B eksi bunda 2 katı B bölü 2 diyebilirim. Değil mi? Hani 3'e böldüm 2. Evet. Payda eşitliyorum. 3A'dan 2A çıkarsa A bölü 3 küçükmüş. 2B'den B çıkarsa B bölü 2. İçler dışlar yapabilirim. Pozitif sayılar. Buradan 2A küçük 3B çıktı şimdi. A gördüğüm yere şunu yazayım. 2x eksi 10 küçükmüş. B gördüğüm yere de bunu yazayım. Ne oldu? 4x eksi 20 küçük 3x. 3x buraya gel. X küçük 20'ymiş. Tamam. Ne istiyorsun? A. A boyu 2x eksi 10'du. X'in küçük 20 olduğunu bulduk. Her tarafı 2 ile çarpalım. Çünkü x'in tam sayı olup olmadığını bilmiyorum. 19 seçemem. Ben uydurdum x'i. Şurayı üretmeye çalışalım. Her tarafı 2 ile çarpalım. Şöyle. 2x küçük 40 oldu. Sonra bir de her taraftan 10 çıkaralım. 2x eksi 10 küçük 30 oldu. Aradığım bu. Kimden küçükmüş? 30'dan daha küçükmüş. A'nın boyu 2x eksi 10'du çünkü. 30'dan küçük olduğuna göre en fazla 29 olabilir. Gayet güzel bir soruydu. Tam bir sınav sorusuydu. Üçüncü sorumuzdayız. ABC birer gerçel sayı olmak üzere A çarpı B küçük 0, o da küçük B çarpı C, o da küçük C küpmüş. ABC sayı doğrusunda gösterimi hangileri olabilir diyor. Net bir şey yok demek ki soruda. Şimdi birinci olarak hani şöyle bir bakabiliriz. Çünkü A ile B'nin çarpımının küçük 0 olduğunu görüyoruz. Demek ki biri artı biri eksi olacak. Belki de bu artı bu eksi, belki bir ihtimal bu eksi bu artı olacak. Ama illaki zıt işaretli olacaklar. Bundan eminiz. Diyelim ki bu olsun. Bunu bir görelim. Artı çarpı eksi eksi oluyor. Küçük 0 oluyor. 0 da küçük B çarpı C olmalı. O zaman yanlarına bir tane de C yazalım. O durumu da inceleyelim. Eğer ki B çarpı C sıfırdan büyükse, yani 0 küçük B çarpı C ise, birinci satıra bakıyoruz şimdi. O zaman B çarpı C'nin bu sonucun artı olması lazım. Çünkü 0 onlardan küçük. O zaman şu x'in çarpımının birinci satıra göre sıfırdan büyük olması için bunun eksi olması lazım. Yani B ile C aynı işaretli olması lazım.
Çarpımları sıfırdan büyük olduğu için veya böyle olması lazım. Ya satır olarak ya sarı satır doğrudur ya da mavi satır, belki her ikisi de birlikte doğrudur. Şimdi bakalım. Şu tarafı bir incelememiz gerekiyor. Dikkatle izleyin. Şimdi test edeceğimiz yere geldik. O da şurası. Acaba burayı hangileri sağlar? Diyelim ki B ile C'nin ikisi de eksi olsa. Eksi çarpı eksi artı olur ama C küp, C küp, C eksi ya. Eksinin kübü eksi olur. Burası artıydı. Burası eksi oldu. Artılı bir şey eksiden nasıl küçük olsun? Üstelik sıfırda ondan küçük olamaz. Demek ki bu satır yanlış. Demek ki A negatif, B pozitif, C pozitifmiş. Sıfırın soluna düşen A olmalı ama hevesimiz kursağımızda kaldı. Çünkü üçünde de durum böyle. Üçünde de BC sağ tarafta hiçbir işe yaramadı. Hoş bir durum değil tabii. Şimdi buraya bakalım. B çarpı C küçük C küp ya. C ne? Pozitif. Her tarafı C'ye bölersek burada kare kalır. B'nin de C kareden küçük olması lazım. Çok dikkat buraya. Elimizdeki tek done bu kaldı. B C'nin karesinden küçük olmalı. Şimdi B burada birinci öncülde birden büyük. C ise 0 ile 1 arasında. 0 ile 1 arasındaki sayının karesinin B'yi aşması mümkün değil. Çünkü 0 ile 1 arasındaki sayıların karesini aldığımızda o sayıların giderek küçüldüğünü biliyoruz. Hani basit kesir mantığıyla da bakabilirsiniz. Dolayısıyla 0 ile 1 arasındaki bir sayı zaten karesi de 0 ile 1 arasında olacaktır. Dolayısıyla şöyle düşünün, 0 küçük c küçük 1 ise kare aldığımızda 0 küçük c kare küçük 1 olacak. Nasıl olsa hani burada en fazla 0 en fazla 1 olabiliyor. Fakat B'ye bakın 1 aşmış. Dolayısıyla c kare 0 ile 1 arasındayken B'nin ondan küçük olma ihtimali yok. Dolayısıyla birinci öncül yanlış olacak. 2'ye gelelim şimdi. İkincideyiz. Peki C B'nin solunda, B de 1'den küçük olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü niye? C kare C'den bile küçük. Dikkat edin. 0 ile 1 arasındaki sayılar karesi alındığında küçülüyordu ya, hatırlarsanız C kare ne zaman kendisinden küçük olurdu? Bir sayının karesi kendisinden ne zaman küçük olurdu? Onu şuraya biraz daha sağa yazayım. Ekranda tam gözükmüyor. Bir sayının karesi kendisinden küçük ise o sayı nerede yaşıyordu? 0 ile 1 arasında. 0 ile 1 arasındaki sayıların karesi kendisinden küçük. Şu anda bunun karesi bunun bile hani gerisinde. C kare B'nin soluna düştü. Mümkün değil ondan daha büyük olması. Yani B sayısı C kareden daha küçük olamaz. Bu da yanlış. Ama bu mümkün. Niye? 0 ile 1 arasındaki bir sayı B ise o sayı birden büyük olan bir sayının karesinden kesin daha küçüktür. Çünkü burası 0 ile 1 arasında, burası birden büyük. Olabilecek tek ihtimal üçüncü ihtimaldir.
Peki gelelim testimizin ve videomuzun, hatta konumuzun son sorusuna. Çünkü bu soruyla beraber basit eşitsizlikler konusuna veda edeceğiz. Tabii veda derken arada denemelerde orada burada sık sık karşımıza gelecek. ÖSYM'nin vazgeçmediği bir konu çünkü. Bundan sonra mutlak değere başlayacağız. Pekala. Elimizde şöyle uzun bir bilgi var. Hepsinde a eksi 1, a eksi 1, a eksi 1, bir de onun eksilisi 1 eksi a var. Yani aslında bu eşitsizlik şöyle. 2 küçük a eksi 1, küçük a eksi 1, değil mi? O da küçük b çarpı a eksi 1. O da küçük eksi 1 çarpı a eksi 1. Hepsinde a eksi 1 var. Pekala. Şimdi ben her tarafı a eksi 1'e bölseydim ve a eksi 1 diyelim ki pozitif bir şey olsaydı diyelim ki. Ne olacaktı? Bu sadeleştirme, bu gidecekti 2 küçük. Bu gidecekti, burada 1 kalacaktı. Bu gidecekti, küçüktür b olacaktı. Bu gidecekti, küçük eksi 1 olacaktı. 2 birden küçük değil. Aslında nedir? 2 birden daha büyük. 1 de b'den büyük olmalı. B de eksi 1'den büyük olmalı. Onu nereden çıkardınız hocam? 2 birden büyük olduğuna göre buradaki işaret ters dönmeli. Demek ki a eksi 1 sıfırdan büyük değil, a eksi 1 sıfırdan küçükmüş. Her tarafı negatif bir şeye böldüğün için de tamamıyla bunlar ters dönmek zorunda kaldı. Demek ki 2 birden büyük, 1 b'den büyük, b de eksi 1'den büyük. A eksi 1 de sıfırdan küçük. Değil mi? Negatif. Yani A 1'den küçük, B de eksi 1'den büyük oldu bu bilgiyle. Tamam. Buraya kadar güzel gittik. Başka ne yapabiliriz? Hepsini a eksi 1'e böldük ama ekstra bir şey yapılamaz mıydı? Soruya bir daha bakalım. Bu arada A1'in solunda kalacak. Mesela bu şık otomatikmen gitti. A1'in solunda kalacak. Bu da gitti. Burada A1'in solunda. Burada A1'in solunda. Tamam. Güzel. B de eksi 1'in sağında kalacak. Bu şık da gitti. İki tane şıkkımız var. B eksi 1'den büyük ama birinde negatif olduğunu iddia ediyor. Sıfırın soluna düşmüş. Birinde sıfırın sağına düşmüş. Şimdi B negatif mi? Pozitif mi? Ona bir bakalım. Şimdi şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Sonuçta hani çok rahat bir şekilde bulabileceğiz. B eksi 1'den büyük dedik ama bak şu ikisine bir bakın bakalım. Şu ikisine bir bakın. Ne olur buradan bakarsanız. Mesela A eksi 1'e böldünüz diyelim bu ikisini, değil mi? 1 B'den büyük. Bir dakika bir dakika, zaten şurada belliymiş ki ya. 1 B'den büyük. Bu yetiyormuş tek başına canım. 1 B'den büyükse B 1'den küçüktür. B de 1'in solunda kalacak. Doğru mu? Olabilir dediği için şıklardan gidiyorum. B de 1'den küçük olacak. Bu şık da olamaz. B 2'nin bile sağına düşmüş. Dikkat edin, B 1'in soluna düşmüş, değil mi? A o da 1'in soluna düşmüş. Evet, gayet açık bir şekilde doğru cevabımız D şıkkı oldu. Peki. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde artık mutlak değer konusuna başlayacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.